Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben 17.000 kupa olacağım. Sonra burada bir tane mega kutu olacak. Bir de şurada birkaç tane kutu biriktirdim arkadaşlar. 3 tane. Onları açacağız arkadaşlar bugün. Hadi başlayalım o zaman. İlk 17.000 yapalım. Hı. Evet arkadaşlar, şu an takım olduk. 5 kişi kaldı. Şu an ölsek kupa kaybetmeyiz herhalde. Evet arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. 17.000 kupa. Şimdi arkadaşlar başlayalım, evet.
Kutuyu açalım.
Kutuları açmaya başlayalım. İlk savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Zaten savaş kutusundan da çıkmıyor. Peki. Evet. Şimdi mega. 5 yazdı ya. Niye hiçbir şey çıkmıyor? Ne zamandır da çıkmadı. Bir orana baksaydık keşke. Heh, hadi bakalım. İnşallah. Uf. Hiç. Oran kaç ki?
505 bayağı artmış, artık çıkar herhalde.
İnşallah arkadaşlar. Arkadaşlar kutularımız da bu kadardı.
Şimdi bir de şey biriktir. Şunu bitirene kadar full biriktir 70'e kadar.
Evet.
Öyle çekeriz video.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.